Arkadaşlar yine iki bin yirmi dört A Y T'ye bakalım. iki bin yirmi dört şimdi cos kare A eksi kosinüs iki A eşittir sinüs iki A'ymış. Yok ben pardon bir saniye bir hata olmasın. Tamam. Cos kare A eksi kosinüs iki A eşittir sinüs iki A'ymış arkadaşlar. Şimdi ben şunu bir kosinüs iki A'yı şöyle bir yazayım. Onda herhangi bir elleme yapmayayım. Ama kosinüs iki A'yı cos kare A eksi sin kare A olarak açabilirim değil mi? Bir önceki sorularda bol miktarda yapmıştım. Sinüs iki A'yı da iki çarpı sinüs A çarpı kosinüs A olarak yazabilirim. Doğru mu? Şimdi şuradaki eksiği paranteze ne yapıyorum? Dağıtıyorum değil mi? Dağıtalım. Cos kare A eksi cos kare A artı sin kare A eşittir iki çarpı sinüs A çarpı kosinüs A. Aa, bunlar ne güzel birbirini götürdü arkadaşlar. Ne kaldı? Sin kare A eşittir iki çarpı sinüs A çarpı kosinüs A. Ben bunu bu tarafa atayım. Sin kare A eksi iki çarpı sinüs A çarpı kosinüs A eşittir sıfır. Ve ikisini de ortak sinüs olduğu için şöyle sinüs A parantezine alıyorum. Burada bir tane sinüs kaldı diye bir tanesi dışarı atıldı. Burada da iki çarpı kosinüs A kaldı. Bu da neymiş? Sıfırmış. Bunu nasıl sağlarım arkadaşlar? Ya sinüs ya burası sıfırdır ya burası sıfırdır değil mi? Yani ya sinüs A sıfırdır ya da sinüs A eksi iki çarpı kosinüs A sıfırdır arkadaşlar. Sinüs A sıfır olamaz. sıfır ile pi bölü iki arasındaymış aralık. Bu aralıkta sıfır değil. Burayı almıyorum. Ama burayı alabilirim. Bunu bu tarafa atarım. Sinüs A eşittir iki çarpı kosinüs A. Artık yazım bozuldu. Devam edeyim. Bunu kosinüs A olarak şuraya atayım. Bunlar gitti. Sinüs A bölü kosinüs A tanjant A'ydı. Bu da neymiş arkadaşlar? ikiymiş. Doğru mu? Şıklara bakalım. Bir kere tanjant A'yı bunu ele. Hemen şöyle bir dik üçgen çiz. Diğer elemanlarını bulmak için. Şuraya A de. Buraya iki, buraya bir de tanjant olduğu için. ikinin karesi dört, birin karesi bir. Topla beş, kök beş de buraya. Şimdi şıklara bak. E, kosinüs bir bölü kök üçmüş. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs bir bölü kök, özür dilerim. Kosinüs bir bölü kök beşmiş. Kosinüs ne? bir komşusu. Hipotenüs ne? Kök beş. Evet, bir bölü kök beş. O yüzden cevabım nedir? C seçeneğidir. Diğer şıkları da zaten siz deneyerek bulursunuz.